Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yushian'a ait olarak karakter görevlerinden on beş metre yukarıdaki ya da yirmi metredeki, artık tam olarak metresini bilmiyorum ama on beş metre diye hatırlıyorum. Çünkü soruya baktığım zaman on beş metre olarak gözüküyor. E, düşmanı, yukarıdaki düşmanı öldür diye bir görevimiz var. Bu Yushian'a ait bir görev ve e, kendisi e, yukarıda, yani düşmanınızın yukarıda olması gerek yok. Sizin de yukarıda e, olabiliyorsunuz. Aradaki mesafe, yani yükseklik on beş metre olması yeterlidir. Bunu da bot moduna giriyorsunuz arkadaşlar. Ve e, bot moduna girdikten sonra ilk önce e, botumuzun canını azaltıyoruz. Sadece bir vuruşluk bir canı kalacak şekilde. Ondan sonra da sizlere e, uzun mesafeli bir silahla oradaki Holoroth'ta Kuş Kalesi'nde çoğu yer yüksektir zaten. E, oraya çıkıp oradan adamı vuruyoruz. Bu kadar basit bir görev. Onu da şimdi gösteriyor olacağım sizlere hemen. Hemen e, oraya geçelim sizlere. Evet arkadaşlar, şu şekilde canını az bıraktıktan sonra hop yukarı çıktık. Yukarı çıktıktan sonra tabii kendisinin de yukarı çıkmaması gerekiyor. Çıkarsa da çıkabilir. Fark etmiyor. Çıksın. Şöyle düşelim. Hop. Kendisi şuraya geldi. Hop. Öldü.
Death awaits those who stand against the Empire.
Bu kadar basit bir görev abi. Yerden yüksekliğimiz on beş metre ve düşmanımızı öldürdük. Yani bunu bu kadar kolay bir görev arkadaşlar. İlk önce canını azaltıyorsunuz. Son bir vuruşluk canı kalsın. Bunu benden size tavsiye, yakın dövüş silahlarından ağır silahlarla yapmayın abi. Ağır silahlar genelde son canını acımıyor. Direkt vuruyorsunuz. O yüzden yani bunu yapmayın. Ee, top alabilirsiniz. Uzun mesafeli rahat oynayabildiğiniz silahlar varsa onları alıp hemen dediğim gibi buradan buraya kanca atmanız lazım. Üzerinizde bol miktarda kanca, e, sonra tamir kiti olsun. Çünkü bu biraz uğraştırabilecek bir görev. Çünkü sizlerden bir tane iki tane değil on tane mi yirmi tane mi ne kesmenizi istiyordu galiba, e, bildiğim kadarıyla. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıda yani soracağınız başka görevler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, sizlere daha kolay yöntemlerini bile anlatabilirim. Çünkü bütün karakterlerin seviyesini yükselttim. Onu da şu, şu şekilde şuradan çıkayım göstereyim. Yani dediğim gibi bu şekilde rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, karakter görevlerine ait sorularınızı dediğim gibi sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Dediğim gibi karakterlerle ilgili herhangi bir e, merak ettiğiniz bir şey varsa, görev olabilir, başka görevler olabilir.
Do not worry. This will not be the first battle.
Soracağınız soruları dediğim gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.